Arkadaşlar video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Bitireyim bir dakika.
Babacım ne yapıyoruz? Kayıntı mı? Aç mıyız?
Vallahi açız abi.
Açık mıyız?
<laughs> Allah şükür.
Reis, İslam'ın şartlarını sayar mısın?
Abi ben ateistim.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Yapma ya. Küçüklükte öğretmediler mi bir şey? Sen söyle bari de.
Ya hepsini biliyorum. Hepsini biliyorum.
Söyle bakalım reis.
İslam'ın şartı beş.
Evet. Evet.
Oruç tutmak, namaz kılmak, hacca gitmek, zekat vermek.
Tamam baba. Bir de kelime-i şehadet vardı.
Sonuncusu kelime-i şehadet getirmek.
Evet reis.
Doğru mudur?
Neden ateist olduk baba?
Abi e, bu durum biraz karmaşık.
Diyorsun.
Yani
Sen mi karmaşıksın?
ya benle alakası yok. Bu biraz da şeyle alakalı. Hani ha tabii ki aldım abi.
Küçüklükte eğitim aldın ama tabii.
Ben namaz kılan bir çocuktum. on dört on beş yaşına kadar aynen öyle.
Ne diyorsun ya? Allah Allah.
Benim babam, annem e, çarşaflı. Babam da gayet hacı bir insandır yani. Hani
Reis kalbime var ya şurama bir şey indi. Vallahi bir şey indi.
hı, ciddi misin abi?
Yemin ediyorum. Vallahi. Yani neden oldu böyle reis?
Abi dediğim gibi hani bu biraz şeyle alakalı ya, araştırmayla falan alakalı.
Şimdi araştırdın yani Allah'ı bulamadın mı yani?
Hani yok bak şöyle diyeyim ben sana. E, agnostizm deniyor buna biraz da. E, hı varlığıyla yokluğuyla ala- arasında kalıyorsun yani.
Şüpheci yani. Sen şüpheci misin reis? Neden kalıyorsun reis?
Abi şey gibi. Hani şu an biraz da zaten e, ilk defa röportaj verdiğim için hani tam olarak demeç veremiyorum sana ama hani
Neye inandığını bilmiyor musun reis? <laughs> Reis çok fena atsın.
abi şu an sadece karnımı karnımı doyurmaya odaklanmış durumdayım ya.
<laughs> Tamam. Tamam. Ama güzel bir kardeşe benziyorsun sen.
Eyvallah sağ olsun abi.
İnşallah inanırsın.
Eyvallah abi.
Ama vallahi billahi tillah kalbime inme indi reis öyle deyince.
<laughs> Eyvallah abi sağ olasın.
İnşallah doğru yolu bulursun.
Eyvallah.
Biraz araştır reis. Sen araştırmışsın ama kuyuya kuyuya düşmüşsün <laughs> reis.
Seviyorum abi, seviyorum abi sizi.
O kuyudan çık.
Seviyorum abi. Seviyorum abi sizin şeylerinizi ya.
Estağfurullah kardeşim.
Güzel oluyor. Eyvallah.
Sen de güzel bir kardeşsin.
Sağ olasın.
Allah'a emanet.
Eyvallah.
Allah'a emanet diyorum ama.
Eyvallah eyvallah.
<laughs> Tamam kardeşim. Görüşürüz baba. Eyvallah.